Evet, torna tezgahında diş çekme, yani merak edenler için. Bu metrik 12 civata, diş payını şuraya kadar uzatmak istiyoruz. Yani şu paftayla yapacağımız işlem. Paftayla çekerken yamuk olma ihtimali yüksek olduğundan tornada gayet basit bir şekilde çekebiliriz. Burada istifade edeceğimiz, faydalanacağımız bir çizelge var. Klasik çizelge. Çekeceğimiz diş metrik olduğundan bu ortada gözüken kısım metrik çizelgesi. Burada nasıl yol alacağız? Buradaki dişin adımları var. Şuradaki adımlar var. Bu adımların bir sayısı var. Mesela sayısı amma çapına göre. Mesela bu metrik 12, bunun adımı iki diş arası 1.75. 1.75 adımı burada bu çizelgede bulacağız. 1.75 şurada, evet. 1.75. Bunun tam karşılığına baktığımız zaman en yukarıda 5'i görüyoruz. 5'i görüyoruz. Bu 5 de buradaki ayarlayacağımız kol. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye. Bu 5'i buradan buna uyuyoruz. 5. Onun haricinde bu 5'i burada gördükten 5'i ayarladık. 1.75'in karşılığı dedik. Ondan sonra tam paraleline devam ediyoruz. C'ye denk geliyor. Yani burada 3 tane yerden istifade etmiş oluyoruz yani. Adımı bulduk. Karşılığında 5 var. 5'i ayarladık. Burada da A, B, C diye burada kollar var. Yani A, B, C diye devir şeyi var. Bundan adım şeyi var. Buradan C'ye aldık bunu da. C'ye aldık. Kol ayarladık. Bir de burada son yapacağımız işlemde burada dişin sağ sol ne tarafa gideceği spotun onu ayarlıyoruz. Sağ tarafa doğru bu kolu çevirdik. Bunu bu tarafa doğru da itebiliyoruz. Bu tarafa çevirdik. Bunu da aşağı doğru indiriyoruz. Makası alıyor. Yani kitlemiş oluyor. Normal start dediğimiz anda bu normal diş adımına geçmiş oluyor. Bu şekilde de kolu aşağı indirdiğimizde otomatikman, terse çevirdiğimizde de geliyor. Bu şekilde de olayı, dişi uzatmış oluyoruz.
Buradaki dikkat edilmesi gereken, burada belli bir varış noktasına geldikten sonra bunu hemen şak terse çevirmek. Yani bunu iyi kullanmak gerekir. Mevcut şöyle geldi. Örnek olarak bu şekilde adım adım. Spot böyle ilerlerken talaş kaldırıyor. Geri gelirken de buradan spotu şöyle geri çekiyoruz. Diş geri gelirken sürtmesin diye. Bu şekilde özetlemiş olabiliriz kısaca.